Evet gençler ve kendine hep genç isteyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün cheat days. <laughs> Bugün cheat yapıyoruz. Cheat meal. Cheat demek bizim kendi aramızda bir şey. Sporcu, bodyci arkadaşlarla beraber. Ben hamburger yemeyi tercih ediyorum. Burger King'e gideceğim. Kulağıma bak ne hale gelmiş. Kulağım can çekişiyor. Ya bir sus be kardeşim. Birazdan Koru Park'a geldik şu an. Koru Park'a girdiğimiz zaman görüşürüz. Menümü sizinle paylaşacağım. Güle güle. Melih. Aç HES kodunu kardeşim. HES kodu sorgulama. Bu arada BİM'in protein tozu çok kötü.
Kesin siler misin be?
Buradan BİM'e sesleniyorum. Abi o nasıl toz? Gözünü seveyim ya. Mert Gazi.
Evet.
Ne yiyorsun kardeşim bugün?
Vallahi bilmiyorum, ben kahvaltı da yapmadım. Bir şeyler yiyeceğim ama.
Of, kulaklarım dondu. Ben burger yiyeceğim abi. Burger yiyelim.
Burger mı?
Aynen. Bakar mısınız ya? Mükemmel. Korona geziyor.
Ya kardeşim pisi siler misin be?
O ne lan?
Başladım.
Uzun zamandır ilk defa Burger King'e geldim. Abi müthiş kalabalık ya. Ben hiç bu kadar beklediğimi hatırlamıyorum. Sen hiç hatırlıyor musun? Ben de hiç hatırlamıyorum. İlk defa bu kadar bekledim. Korona morona ama yine yoğunluk had safhada. Menümü gösterebilirsin. Bir tane tavuk burger, bir tane köfte burger. Büyük boy patates
Şunu söylemedin, şu şansı.
ve ayran. Abi ben ayran çok seviyorum ya.
Ye.
Ayran candır.
Büyük alsaydın olma sana.
Büyük alacaktım ama söyledim aslında ama küçük verdi, anlamadım. Ben de kavga etmek istemedim tekrardan. Yetmezse gidip pide yiyeceğim yetmezse.
<laughs>
Yeterse yemeyeceğim. Zaten idmana gideceğiz buradan sonra.
Bunlar hep şov. Kahveyi Starbucks'ta içiyormuşuz bu arada.
Sen kahve de içeceğiz yemekten sonra. O zaman kahve içerken.
Starbucks'ta içiyormuşuz bu arada kahveyi.
Niye?
İşte. Starbucks'ta içelim.
Kim diyor?
Ben diyor.
Tamam, seni mi kıracağız?
Gazi öyle diyor.
Seni mi kıracağız? Tamam, iki kişi öyle diyorsa üçüncüye okey demek düşer.
Gazi öyle diyor. Aynen.
O zaman Starbucks'ta görüşürüz.
Yeah, kim geldi? Dur dur dur.
Bak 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 bak.
Dur baba dur.
Shit dediğim böyle olur. Menüye bak menüye.
<laughs> Baba ne? Anlat bakayım menüyü. Deniz göster kovanın içine.
İki kişilik karışık kola.
Yeah, adamın bir içecek yetmiyor oğlum. Kolalar normal kola mı?
Normal kola tabii ki.
Melih, neden yemek yemediğini açıkla.
Çünkü yemek yiyip geldim.
Evet, chat'te ise yemek yiyip gelen arkadaşımızı buradan tebrik ediyoruz.
İdmandan önce chat yapan arkadaşlara selam olsun.
Kahve içeceğiz oğlum, 2 saat sonra idmana gideceğiz.
Benim 5 saat.
Niye?
Eritemem oğlum ben bunları.
Eritirsin oğlum nasıl?
Burayı kuruttuk. Çok şükür bugün doyduk.
O zaman kahve içerken görüşürüz.
Abi
Söylediklerini ya.
Hayır.
Lütfen videoda da söyle ya.
Abi çok ya.
Abi iki parça bir şey yiyemiyorsun ya.
Sana yemin ederim bak bu kadar göğüs vardı. Erittim, şu an ortalıkta yok.
Ya yiyeceği şey şu kadar bir şey ya. Bir kova tavuk yiyeceksin ya.
Nasıl yakala kanka?
Ne?
Yakalasın oğlum. Ya.
Abi dur ya, bir şey al. Gel gel buraya gel. Gel kameraya gel. Bunu sen kullanıyor musun beni? Hayır. Kullanmıyor musun? Lan bana niye kullanmıyorsun o zaman?
Kullanmıyorum.
Beni öldürmek istiyor.
Kullandım demedi ki oğlum.
Tamam, bunu ben kullanacağım. Ben bunu niye kullanacağım biliyor musun?
Neden kullanacaksın? Dur birazcık daha bakalım
<laughs>
Ya bayma bayma ama.
şuna. Sen düşüne dur, ben bakayım biraz daha.
Ya bir dur. Abi bak şu multivitamin. Burada bütün vitaminler var içinde. Ya vitamin A, vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5.
Kamera mı görse vitaminleri?
İçeriği çöp bu arada.
Nesi çöp ya.
İçeriği çöp.
Hepsini bir anda alacağım işte. Abi ben bunu niye kullanıyorum? Bende şu an bir yorgunluk var. Ama ne yorgunluk.
Aa, odaklanma yok geldi.
Bak bayıyor şu an bak.
Bunu kullanacağım. Ne kadarmış lan bu? Deneyeceğim. Yorgunluğuma çözüm olursa size önereceğim.
Ben seni çekmiyormuşum ya.
Bana geri git lan. İnanmıyorum.
Valla.
İnanmıyorum.
Yok lan, kameraya sığmıyormuşsun.
Harbi mi? Bakayım.
Aynen.
<laughs> Ha.
<laughs> Dalga yapıyorum şu an.
Yani ben şöyle seni izliyorum ya.
Ha.
Vücudun oluyormuş, kafanı değil.
Ha. Kaslarım kameraya sığmıyor demek. Tamam. Hadi aldım. Çıkmıştı. Yulaf kepeği diye bir şey çıkmış şu. Yok bu değil ya. Şu. Bakayım. Aynen. Bu. Toz halinde. Aynen toz halinde. Bunlar hileli spor beslenmesi ürünleri. Bunları başka videoda çekeceğiz. Tatlandırıcı da vardı burada bir yerde. Bak glutensiz un falan var.
İçine birazcık şeker at, tatlandır. Bayağı tarçın falan at, tatlandır.
Tatlandırıcı nerede?
Belki öyle çok şey olur.
Bayma tatlanmış orada.
Saman gibi oluyor.
Tatlandırıcı da burada. Aynen.
Tatlandırman gerek.
Bir alıyorsun, bir ömür kullanıyorsun bunu.
Bak sen benim dediğim gibi ya.
Şunlar falan var.
Öyle güzel olur.
Bunlar hep hileli spor ürünleri ya. Toz yeri, toz işte. Protein tozu gibi bir şey. <laughs> Boş beleş şeyler. Alacağım lan yulaf ezmesini.
Bitti benim evde ya.
Harbi mi? Ben de ne kepeği ya? Yulaf kepeği alacağım ama videoda alacağım. Evet, su almaya diye geldik. Herkes bir şey aldı. Efendim?
Bak nerede?
Fitnat mı nerede? Kanka oradaydı. Bir arkada bak.
Oğlum Lotus'u bitirmişler lan.
Arkada iki tane daha var. Kanka arkada iki tane daha var Fitnat.
Hayır lan ben fiyatını arıyorum.
Fiyatı Fiyatı yazmıyor sanırım ya.
Ha burada, ha burada.
Ha, not.
Burada lan burada sadece.
Ha evet oradaymış.
25.90.
25.95.
26 lira.
Alıyor mu?
Bunu aldım oğlum, 15 lira aldım.
15 lira.
Ha, Not Master.
Bu 15 lira. Baba en ucuzunu alıyorsun bak. Spor zaten pahalı bir şey.
Parçacıklı mı lan bu?
Sözüm Melih.
Süt abi.
Çantam çok ağır kaçar mı ya?
Süt abi en ucuz.
Ama işte ağır kaçar mı o var.
Nereye neye harcayacak?
Ya yok be abi, niye ağır kaçacak?
Oğlum çantada taşıyorum ya hepsini.
Buna mı? Ha.
Daha kurban.
Ben de sindirim olarak zannediyorum.
Ben de yağlı yağlı diyor zannettim. Ha ben de öyle zannettim.
Saçmalamayın lan.
Abi Melih su alacak, Melih su alacak diye geldik. Herkes bir şey aldı. Ben bunu aldım. Gazi sen ne aldın?
Suyu çantana koy ya. Kimse görmez.
Melih de su artı.
Su deme, suyu dışarıdan getirdim amına koyayım.
Dışarıdan mı getirdin?
Evet.
Beni kandırıyor pezevenk. Hadi görüşürüz. Başladı mı? Starbucks'ta yer bulan cindir dediler. Gazi kardeşimizi gönderdik. <laughs>
<laughs>
Melih sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hiçbir şey.
Migros'tan kendime çikolata aldım. Kahvem de var. Kanka bu senin için. Şimdi onlar çikolata yemeyecek ama ben yiyeceğim. Gerçek badiciler her şeyi yer ama...
Bir şey söyleyeyim mi?
Kimin gözü kaldı lan?
Melih'in gözü kalmış.
Kimin gözü kaldı lan?
Melih'in gözü kalmış.
İnanmıyorum.
Habersiz aldın ya.
Lan nereye gitti çikolata?
Kanka bak burada.
Çek çek şu faili sildirme sakın.
İnanmıyorum ya.
Sakın sildirme sakın.
Abi kimin gözü kaldı ya?
Bak sakın sildirme.
Yarısı gitti lan çikolatanın.
Oğlum çocuğa da ver. Bak bunun gözü kalmış, ben sana söylüyorum, habersiz aldın.
Hayır ya.
Efsane. Vallahi efsane.
Sallıyor bana orayı.
Vallahi efsane lan.
Bir bakabilir miyim aldığın çikolataya?
Görüyor musun? Görüyor musun?
Ülker çikolata ekstra bitter. Boş.
İpleri almış bir de ya. Mal adamsın.
Abi tadı bayağı iyi ya. Başka zaman, başka videoda. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Amına koyayım benim. Canım sağ olsun.